Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Hadi Efendimiz'e bir salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Hamdolsun getirdik. Bak işe gitmeden evvel. Her sabah şimdi biz işe gidiyoruz ya, fabrikaya, bir yere, bir çalışmaya. Kadınlar belki bir dikiş nakışa bir yere falan gidiyor ya. Herkes bir yere gidiyor bir işe. Bunu bak herkese at ha. Kesinlikle diyorum yani. Niye? Acayip kazancı var. Bir mübareğin sözü bu. Sabah eğer kalktın, uyandın, sabah namazını falan kılacaksın zaten. Sabah namazını falan kıldın Allah'ın izniyle. Kıldıktan sonra abdestini aldın. Zaten abdestlisin. Ab- tertemiz bir abdest aldın. Mis gibi. Allah'a düşüne düşüne huşuyla böyle bir abdest aldın. Abdestini aldıktan sonra evinden çıktın. Evinden çıktıktan sonra şu duayı ediyorsun. Bak bunu tekrar tekrar dinle, ezberle bunu. Ya Rabbi sen rezzakı mutlaksın. Yani bütün mahlukatına rızkı veren Allah Teala. Sen rezzakı mutlaksın. Biz çalışsak da çalışmasak da sen rızkımıza verirsin. Sen rızka kefilsin ya Rabbi. Sen rızkımızı verirsin. Fakat sen bizleri çalışmayı vacip kılmışsın. Sen bizi çalışın, boş durmayın diye emrettin. Biz çalışmaya gidiyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi ben senin vacip kılmış olduğun üzere ben şu an çalışmaya gidiyorum ya Rabbi. Ya Rabbi günümde, hani bunu ben ekliyorum gerisini. Ya Rabbi bugünümde inşallah sağ, sağlık, suat, sıhhat, huzur, iyilik, güzellik nasip eyle ya Rabbi. İnşallah bugün de e, yani e, kimsenin kul hakkına girmeden, kimseyi kırmadan, üzmeden, herhangi bir şey olmadan sabırlı bir şekilde, güzel bir şekilde sana ve Resulullah Efendimiz'e tam böyle bir itaat eder şekilde, rızanı kazanacak şekilde hayatımda günahlardan beni koruyacak şekilde güzel bir gün nasip eyle ya Rabbi. Sana sığındım ey yüce arşın sahibi olan Allah'ım diye falan içinden diyor bir insan böyle bir niyet getirsin. Bak kalanını ben ekledim, kısaltabilirsin, uzalta, uzatabilirsin bunu. Bir insan eğer diyor böyle bir niyet getirsin, o gün diyor gün içinde, o gün başını bu şekilde koymuş, secdeden kaldırmayan, nafile namaz için ama bu, nafile namazda kılan bir insan olsun, başını böyle sürekli namaz kılsın, başını secdeden kaldırmayan bir insanla aynı sevabı alır diyor. Sen şimdi gittin buradan mahşere, öldün, seni gömdük, tahtaları falan kapattık, sorgu sual falan, kıyamet koptu, ondan sonra mahşerdesin. Sana şimdi diyorlar ki adın ne? Ahmet, Ali, Mehmet tutturdun mu? Burak, Cengiz tut, tutmamışsa sen, sen kendi ismini biliyorsun. Dedi ki, dediler ki şimdi sana, ya sen Ali, neyse. Ya sen demişler kaç sene çalıştın sen şimdi? yirmi iki sene çalıştın, emekli oldun. Ya da yirmi sene çalıştın öldün. on sene çalıştın öldün falan. Ya da hayatında bir beş on senen var. Sana diyorlar ki ya Ali diyorlar maşallah diyorlar ya falan. Sen diyor ki ne oldu ya? Meleklere diyor ne oldu diyor ya. Ya sen beş sene boyunca başını secdeden kaldırmamışsın ya diyorlar.
Olur mu ya diyorlar, ben sadece hani namazları kıldım. Ara ara evvabin falan kıldım. Gece teheccüde kalkmaya çalıştım. Yok diyor, beş sene boyunca sabah sekiz dörtsün ya, ya da dört on iki ya da on iki sekiz. Her gün diyorlar namazların dışında sekiz saat başını yere koymuşsun. Birer saatte servisleri koy. dokuz on saate denk gelir yani bu. Başını sen hiç sekiz saat on sene boyunca yerden kaldırmamışsın ya. Bayağı şükreden mi kulmuşsun ya sen falan. Ya yok diyor ya falan. Yok diyor, sen bu niyeti ediyordun ya diyor. Ondan diyor geldi bu. Kaldırmayanla aynı aldın diyor. Aa ulan ben hamdolsun iyi bari Allah bunu nasip etmiş bana. Eğer sen bunu dinliyorsan şu an Allah Teala sana bunu nasip ediyor. Nasip ediyor ama icraata dökmen lazım bu işi. İcraata dökmen için de bu niyeti getirmen lazım. Bak diyorum ya, al bunu başa, yaz oradan kağıda. Ya Rabbi sen rezzak-ı mutlaksın. Biz çalışsak da çalışmasak da sen bize rızkımızı verirsin. Fakat sen bizleri çalışmaya vacip kılmışsın. Senin vacip kılmış olduğun üzere ben şu an işe gidiyorum. Ya Rabbi bugünümde hakkımda hayırlısını eyle falan. Bu kadar bile yapsan yetiyor. Ya Rabbi sen bana yardımlar ihsan eyle. Hayırlı bugünümün geçmesini nasip eyle falan. Abdestli bir şekilde mis gibi çıktın evinden. Böyle yap. Bunu inşallah sakın es geçme ve her sabah zaten gidiyoruz işe. Cumartesi pazar gitmeyenler var. Pazar gitmeyenler var. Mesaiye gidiyorsan da yap. Ne bileyim yani gece çalışması varsa da yap. Sabahsa da yap. Öğlense de yap. Allah'ın izniyle buna dikkat edelim. Ve bunu da bak, bunu bilen fazla kişi yok. Hani biz de yeni öğrendik. Biz de sanki çok bir şey bildiğimizden değil. Alim değiliz, hacı değiliz yani. Normal hoca değiliz, bir şey değiliz. Umre'ye gittik, yarım hacı olduk diyorlar ama bir daha Umre'ye gidersek tam hacı olursak hacıyım diyebilirim herhalde belki. İnşallah dikkat edelim. Arkadaşlarımıza falan da Allah'ın izniyle videoyu atalım. Kardeşim bak böyle böyle bir şey varmış. Sabahleyin niyetini et falan diye söyle. Edelim inşallah falan diye böyle güzellikle söyle. Birbirimize hayır yolunda yardımcı olalım. Bak bunu ben sana söylüyorum. Sen bir arkadaşını arıyorsun. O bir arkadaşını arasa, o, bir, o başkasını arasa bir bakıyorsun. O, hepimiz aynı yerdeyiz mahşerde. Bu kullarım birbirlerini teşvik ettiler. Birbirleriyle benim yolumda çalıştılar. Benim yolumda olan benim cennetimdedir diye buyurun kullarım dese ne olacak? Allah'a hamdü senalar olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Cennet kapısından ilk girenler ne diyecekler diyor? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Melekler diyor kapıda karşılayacak, karşılayacak hepimizi. İnşallah girenlerden olursak. Allah'ın izniyle gireceğiz inşallah. Melekler kapılar, kapılarda karşı, karşılayacak o kulları diyor. Hoş geldiniz diyecekler diyor. Allah'ın selamı üzerinize olsun diyecekler diyor falan. Ya bir cennet sohbeti çekeceğim inşallah. Neler var var ya neler. Allah'ın izniyle inşallah bir gün olur da inşallah çekeriz. Bu videoyu dediğim gibi hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Sen birini atıyorsun, sen yapmış gibisin. Öbürü öbürünü atıyor, başı sende geliyor. Yani ona göre Allah'ın izniyle hep beraber çalışacağız. Hep beraber Rabbimizin rızasını kazananlardan, Resulullah Efendimizin şefaatine erenlerden tam olarak layıkıyla bir ümmet olanlardan Allah'ın izniyle olacağız. Tamam inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.